Merhaba arkadaşlar, OTomoBİLmece kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kasetler. Evet, kasetler kervanına 18 tane kaset daha ekledikten sonra eski model kasetlere tekrardan ulaşmış oldum bir kısmen olarak yani. Bunlardan bir tanesi de bir sonraki videoda çekmek istediğim Sony. Sony CHF kasetimiz arkadaşlar. 1983 yılında çıktı bu kaset. Bakın şimdi 1979 yılında BHF kaseti çıkarıldı. Bunun ardından da 83 yılında CHF kaseti çıkarıldı. Yani buradan nasıl oldu? Siyah kasetten bu şekilde yarı saydam, yarı transparan bir kasete geçildi arkadaşlar. 1979 yılında Sony BHF kasetini çıkarttığı zaman diğer markalar neler çıkartmış? 79 yılında meşhur 1979 TDK D modeli çıktı. Şu. Bu kasete değineceğiz daha sonraki videolarda. Kaset bu arkadaşlar. Çok tatlı bir kaset. 79 yılında TDK D Dynamite kaseti çıkarıldı. Ardından aynı zaman süresi içerisinde 79 yılında, 79 ve 80 yıllarında Ferrokrom kasetler serisi çıktı başka firmalar tarafından. Görmüş olduğunuz gibi burada BASF Ferrokrom. Ferrokrom kaset nedir? Ona da değineceğiz. Bunun için ayrı bir bölüm yapacağım arkadaşlar. Burada yine Ferrokrom serisi olaraktan 79 yılında Agfa böyle bir kaset çıkarttı. Yine bu iki kasette Alman malı olduğu için Ferrokrom yani modasını o senelerde çıkaran firmalar bunlardı. Özellikle BASF, diğer kasetler, diğer kaset markaları da bu Ferrokrom furyasını takip ettiler. Maxell'de UD modelini çıkarttı bu şekilde arkadaşlar 79 yılında. Bakın Maxell 79, Agfa 78-79 yılında, BASF Chrome, Ferrokrom 79-80 yıllarında, 1979'da TDK'nın ilk çıkardığı Dynamite modeli ve Sony'nin çıkardığı BHF modeli buydu arkadaşlar 79 yılında. Evet, bu kasetlerin incelemesine gelinecek daha sonra. Şimdi şuradan şeye dönelim hemen. Sony CHF'ye dönelim. 83 yılında bu kaset çıktıktan sonra bakın 84 yılında bu baştaki BHF'nin B'si kalktı. Burada baştaki CHF'nin C'si kalktı. Ardından HF'e geçtiler direkt. HF yani HF, High Fidelity demek. Yüksek fidelity. 84'te bu. 85-86 yıllarında şu çıktı. 90 yılında da bu hale geldi. Bundan sonra da 2000 yılına kadar da HF kasetleri devam etti arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şu kaset Sony CHF kaset arkadaşlar. Hangi kasete benzettiniz bunu? Bana söyleyin. Bu kaset arkadaşlar. Rax firması bu kasetin aynısını tıpatıp kullandı. Sony CHF modelinden esinlenerek Rax High Dynamite modelini kullandı arkadaşlar. Elimde yok o kasetten. Bulursam satın alacağım. Size fotoğrafını yollarım. Evet, bu kaset de arkadaşlar eğer kalitesine kıstas alacak olursak bu kaseti yakın zamanda baştan sona kaydettim. Sevdiğim şarkıları, o zamanın 1983 yılının pop şarkılarını, yabancı şarkılarını falan kaydettim. Ondan sonra ve yine de 1979 yılında çıkan TDK kasetini de aynı şekilde yakın zamanda kaydettim. Bu iki kaseti karşılaştıracak olursak kalite açısından arkadaşlar TDK Dynamite bir adım daha ileri diyebilirim. Sony'nin de kaydı güzel ama o zamanlar 1970'li yılların sonunda kaset kaliteleri daha sonraki 80'li 90'lı yıllardaki kadar ileri gitmiş değildi. Ama TDK bu konuda en iyi kaliteli kasetleri üreten bir firma olaraktan 79 yılındaki şu kaseti bile 1983 yılında çıkartılan Sony CHF normal bias bu iki kasetin içerisinde bu kaliteyi, yani TDK'nın 79 yılındaki gösterdiği normal bias kalitesini gösteremedi. Ama yine de iyi bir kaset. Bu sonuca nasıl vardım? Bilmiş olduğunuz buradaki teknik kaset çalarla kaydımı yaptım. Ve aynı normlarda, aynı ses kayıt kaynağından kaydını yaptım. Tabii ki bu kasette buradaki gördüğünüz tüm kasetler gibi ikinci el kaset. Yani bit pazarından alınmış kaset, daha önceden kullanılmış kaset. Nasıl, nerecede, hangi sıklıkta kullanıldı, kaç defa üstüne kayıt yapıldı bilmiyorum. Ama görünen şu ki bu kasetin kalitesi kaydettikten sonra bunun arasında belirgin bir fark var. Belki de bu ikisi de aynı kalite kaset olabilir. Ama TDK bir adım daha ileride diye düşünüyorum. Belki de bu kaset çok daha az kullanıldı. O yüzden kasası da gayet çok temiz. Yani bana bu işaretleri veriyor. Sony'nin de hiçbir şekilde yani kalitesinden ödün vermeyen bir kaset. Ama bu iki kaseti karşılaştırmak gerekirse TDK'nın kayıtı biraz daha iyi. Dizayn olarak derseniz Sony'nin dizaynı bana göz kırpıyor. Neden? Rox'ın High Dynamite modeli bununla aynı. O da 83-84 yılında çıktı. O kasetten de bulursam size incelemesini yaparım. Bu kasetlerin daha sonra detaylı incelemeleri gelecek arkadaşlar. Kaydedip incelemesini yapacağım. Diğer aynı jenerasyon kasetlerle arasındaki ses kalite farklarını size ileteceğim. Tekrar bu iki kasete yakın zamanda kayıt yapmış olduğum için size söyleyeyim. Bu kasetin basları güzel. Zaten normal beyaz kasetlerde baslar daha ön planda olur. Tizler biraz daha geri planda olur. O yüzden zaten teknoloji ilerledikçe kromlu, ferrokromlu veya kromlu veya metalli kasetler üretildi. Çünkü kromlu kasetlerde tizleri daha net veriyor. Basları biraz daha belirginliği az olmuş oluyor. Ferrokrom kasetlerin de piyasaya çıkarılmasının sebebi o. Ferro 120 bias, krom 70 bias. Krom kasetler daha ince ve tiz ses veriyor. Normal bias kasetlerde daha güzel bas veriyor. O yüzden bu iki karışımı bir araya getirip ferrokrom kasetleri üretmişler vaktiyle. Onlara da daha önce döneceğiz. Buraya gelmemiz gerekirse Sony'deki çıkan tiz sesler TDK'ya göre biraz daha boğuk. TDK'nın çıkarmış olduğu tiz sesler baslar kadar belirgin ve düzgün. Ama taraf tutmayayım. Bu kaset biraz daha fazla kullanılmış gibime geldi. Belki de birkaç kez üstüne kaydedilmiş olabilir. Nitekim kasetin C kartındaki yazan şarkılarla üstündeki dinlediğim şarkılar farklıydı. Yani en az 2 veya 3 kez bu kasete kayıt edilmiş. Bu kasete gelecek olursak tek kayıt olma ihtimali çok yüksek. Üstüne benim yapmış olduğum kayıt ikinci kayıt. Burada ise üçüncü veya dördüncü kayıt söz konusu. Yani bu kaset iki misli daha fazla üzerine kayıt yapılmış ve iki misli daha fazla yıpranmış denebilir. Bu yüzden de sağlıklı bir karşılaştırma olduğunu %100 size aktaramam. Bu kaset biraz daha fazla kullanılmış, bu daha az kullanılmış. Bunun farkı var.
Ama bunun yanı sıra benim deneyimlerimden yola çıkacak olursak TDK'nın vermiş olduğu tizlerdeki ses berraklığı Sony'lerdekinden biraz daha fazla oluyor. Uzun ömürlülük açısından yola çıkacak olursak da TDK ile Sony'yi aynı kefeye %100 koyamayız. TDK daha uzun ömürlü kasetler üretiyor. Sony ileriki yıllarda, 90'lı yıllardan sonra TDK kadar kaliteli ve düzgün ürünler, kaliteli ve düzgün kaset versiyonları çıkardı. Onu da tabii Sony'nin diğer versiyonları HFS, HFES gibi diğer göstermiş olduğum versiyonları TDK'nın normal biyaslı kasetleri kadar kaliteli ürünler üretti. Teknolojinin ilerlemesiyle beraber neredeyse TDK kadar kaliteli kasetler çıkardı. Ama bu dönemlerde TDK bir adım daha ilerideydi. Bunları size aktarmak için bu videoyu çektim. Sony SHF kaset satın almayı düşünmüştüm ne zamandır ama bulamamıştım. Ve bu videoyu da size bu şekilde aktarmak istedim arkadaşlar. Videolarımı seyretmeye devam edin. Diğer buradaki gösterdiğim kasetler üzerinde de marka marka detaylı girişler yapacağım. Özellikle eski model ve yeni kasetler kervanına girmiş olan bu kasetler üzerinde teker teker marka marka giriş yapacağım. İleriki haftalarda kasetlerle ilgili videolarımı takip etmeyi unutmayın meloman arkadaşlarım. Daha sonra da ilerleyen haftalarda kaset kaydı yapıp telif hakkı olmayan, telif hakkısız müziklerden kasetlere kayıt yapıp live bir şekilde size göstermeyi amaçlıyorum. Bunun için de gerekli araç gereçlerin hazırlanması safhasındayım. Kasetlere kayıt yapıp nasıl bir kayıt olduğunu size gözlemleyip geri dönüşler yapacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bye bye. Ciao. Abone olun. Bye.